Posta Teknoloji'den herkese selamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yaz aylarında hava gerçekten sıcak olabiliyor. Özellikle de evde daha fazla zaman geçirdiğimizi de göz önünde bulundurursak kendimizi serinletmek için farklı yollar aramamız normal aslında. Biz de bugün kendinizi serinletmede yardımcı olacak Baseus'ın taşınabilir mini soğutucusunu detaylı bir şekilde inceliyoruz. Havalar ısınmaya başlar başlamaz hepimiz evlerimizde ya da dairelerimizde nasıl serin kalacağımızı düşünmeye başlıyoruz. Tabii klimalar ilk başlarda daha avantajlı olabilir. Hani ilk seçiminiz o olabilir ancak bu tarz ürünler de var. Şimdi biraz onlara değineceğim. İç mekanlarda serin ve terden uzak kalmanın en basit yollarından biri dediğim gibi klima kullanmak. Peki klimayı gittiğiniz her yere yanınızda götürebilirseniz nasıl olur? İşte bu şekilde olur, olabilir. İşte taşınabilir klimalar burada devreye giriyor. Şimdi taşınabilir klima yaz sıcağında gerçekten birer nimet. Muhtemelen bir kere bile olsa sahip olmayı hayal etmişsinizdir. İstemişsinizdir. Keşke benim evimde de bir taşınabilir klima olsa da istediğim yerde kullanabilsem. Mutfağa gittiğimde yanımda olsa, işte salona gittiğimde yanımda olsa veya oturma odasında başucumda dursa demişsinizdir. Baseus'ın mini portatif kliması da olabildiğince taşınabilir ve ihtiyacınız olan her yere götürebilirsiniz. Şu kadarcık bir şey. İster masa başında olun benim gibi, ister film izlerken koltuk kenarında, İsterseniz de kampa gittiğinizde çadırın içinde bu ufak klimayı kullanabilirsiniz. Bu tip klimalar ya da fanlar oldukça işe yarıyor. Çünkü havanın dolaşımına yardımcı oluyor bulunduğunuz ortamda. Böylece odada sıcak ya da havasız hissetmiyorsunuz, bunalmıyorsunuz. Mini soğutucular soğuk havanın etrafta dolaşmasına yardımcı olduğundan klimanızı çok daha az kullanabilirsiniz. Büyük klimadan bahsediyorum. Bu tarz soğutucular genelde bir klimadan daha az enerji de kullanıyor. Bu nedenle elektrik faturanızı da azaltabilirsiniz bu sayede. Çünkü klima bütün bu odayı soğuttuğu için ve daha büyük bir motoru olduğu için doğal olarak daha fazla elektrik tüketiyor. Baseus'ın retro görünümlü hava soğutucusuna gelirsek ofis ya da çalışma masanızda veya başucu çekmecenizde, masanızda rahatça duracak kadar küçük. Hava soğutucuyu bir nemlendiriciye dönüştürmek için tankına su da ekleyebilirsiniz. Baseus'ın mini hava soğutucusu yüksek ve rahatsız edici olmadan sizi soğutmaya yardımcı olmak için yapılmış. Aynı zamanda bir aromaterapi sprey fonksiyonuna da sahip. Bu nedenle hava spreyi olarak da çalışabiliyor. Alanınız sınırlıysa küçük alanlar için de harika bir soğutucu. Tam olarak ihtiyacınız olan yerde konsantre soğutma sunuyor. Masanıza, mutfağınıza, yatak odanıza ve daha fazlasına sığacak kadar kompakt. Ayrıca bir karavanda, minibüste tutturulabilir. Yani bir torpidonun üzerine koyabilirsiniz ya da pikniğe veya plaja götürebilirsiniz. Baseus'ın bu T V şeklindeki ürünü göze hoş geliyor açıkçası. Biblo olarak da kullanılabilir. Hani X P yere koyup biblo gibi de kullanabilirsiniz. Renk açısından standart bir renk şemasına sahip. Siyah ve beyazın karışımıyla geliyor. Küp şeklindeki T V'nin tepesinde de antenleri var, hemen burada görüyorsunuz plastikten. Tankın yeri de aslında bu kapağın altında. Su veya buzu buraya ekleyebiliyorsunuz. Böylece size hava püskürtebiliyor. Böyle nemli, buharlı bir hava püskürtebiliyor. Klimanın ağırlığı bir kilogramdan az. Ufak bir çocuğun dahi taşıyabileceği kadar küçük bir cihazın ne kadar soğuma gücü var derseniz cidden güçlü diyebilirim. Boyutuna göre epey iyi. Hani yine de kullanırken dikkatli olun derim size. Küçük olmasına rağmen bu ürün beni gece boyunca terlemekten alıkoydu. Bu klima sizi serinletmenin yanında soluduğunuz havanın temiz ve sağlıklı olmasını sağlayan yenilikçi bir teknolojiye de sahip. Bu nasıl oluyor derseniz öncelikle fan havayı içeri doğru çekiyor. Ardından partiküller içindeki filtrede tutuluyor. Bu sayede de ortamdaki toz veya polenden etkili bir şekilde kurtulabiliyorsunuz. Bu alerjiden veya astımdan muzdarip insanlar için harika bir özellik aslında. Bu üniteye dahil edilen filtre evaporatif bir su filtresi. Çevrenizdeki havayı nemlendiriyor. Böylece olduğunuz ortamda daha kolay nefes alabiliyorsunuz. Ortamda çok fazla nem olması asla iyi bir durum değil zaten. Aşırı kuru ortamlarda solunum sistemi üzerinde zararlı bir etkiye sahip. O yüzden ne sıcak olmalı ne de nemli olmalı. İşte bu cihaz bu tarz sorunları önleyebiliyor. Öndeki ızgaralar maksimum rahatlığı sağlamak ve rüzgar yönünü ayarlamak için hareket ettirilebiliyor. Böyle doksan dereceye kadar vurdurabiliyorsunuz havayı yukarı doğru. Yine mevcut ihtiyaçlarınızı karşılamak için kolayca ayarlanabilen üç farklı hız seçeneğiniz de mevcut. Onları da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buralardan. Yine mevcut ihtiyaçlarınızı karşılamak için kolayca ayarlanabilen farklı hız seçenekleriniz de var. Şu alttaki düğmeden ayarlayabiliyorsunuz. Üsttekinde de bu pervanelerin konumunu değiştirebiliyorsunuz. En yüksek ayarda kullanmanızı pek tavsiye etmem. Neden derseniz hava sizi çarpabilir. Aksi durumda yüz felcine bile neden olabilir. Daha önce yüz felci geçirmiş biri olarak bu ve bunun gibi soğutucular işte ya da klimalar yüksek ayarda kullanılmamalı ya da kullanmamaya özen gösterin. Direkt önlerinde sürekli durmamaya dikkat edin. Nasıl kullanılıyor derseniz bunu yapmak son derece kolay. Gücünü U S B'den alıyor bu ufaklık. Bilgisayarınızın U S B'lerinden birine takabilir ya da direkt bir adaptör ile elektriğe bağlayabilirsiniz. Herhangi bir freon kullanılmadığından sağlığınız için zararlı da değil. Bu arada kutudan kablosu da çıkıyor. Bu sayede bağlayabiliyorsunuz dediğim yerlere. En iyi soğutma sonucu için tanka buz küpleri ekleyebilirsiniz tepesinden. Böylece ortaya çıkan hava akışı güzel ve soğutulmuş oluyor. İsterseniz tanka soğuk su da ekleyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Suyu ne kadar ekleyeceğiniz cihazın üzerinde belirtilmiş. Şurada bir ibare var. Buradan kontrol edebilirsiniz. Ben size söyleyeyim, maksimum üç yüz yirmi mililitre su alıyor. Burada ne yazık ki dahili bir lamba yok. Rakip modellerinde var ama bunda yok. Olsaymış gece lambası olarak da kullanılabilirmiş. Bir de taşımak için tutamaç gibi bir şey olsun istediğim anlar oldu. Hani odadan odaya götürürken rahatlık olabilirdi. Şurada bir tutamaç olsaymış iyi olurmuş. Bunlara ek olarak uzaktan kumandası yok ya da herhangi bir uygulama üzerinden fan hızı, rüzgar yönü gibi ayarlamaları da yapamıyorsunuz. Her şey manuel aslında bu alette. Sonuca bağlayacak olursam masa başında çalışırken hem serinlemek isteyip hem de bütçeniz sarsılmasın istiyorsanız Baseus'ın bu mini soğutucusuna bakabilirsiniz. Oldukça kullanışlı, kompakt, hafif ve sessiz. Uyurken yanı başınıza koyarsanız sizi yaz boyunca terlemekten de kurtarabilir. Fiyatına gelecek olursak bu cihazı üç yüz beş T L'ye satın alabiliyorsunuz. Nereden bulacağım derseniz AliExpress'te Baseus'ın kendi resmi sayfasından ulaşabilirsiniz bu ürüne. Yine alt tarafa açıklama kısmında linkini de bırakırım bu ürünün. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu kapatmadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Ben de biraz bunu açayım, serin ışıklardan dolayı burası epey bir sıcak oldu. <laughs> Şunun tipine bak ya.